Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 14 Aralık Çarşamba gününden biliyorsunuz Dünya Kupası yarı finali ikinci maçı var. Bu maç neydi? Fransa-Fas karşılaşması. Bunu değerlendireceğiz. Bunu hem normal konuşacağız hem de bizim tahminimizi sizlere vereceğiz, iddaa tahminimizi. Şimdi babalar güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizim için değerli ve önemli. Aynı zamanda bu maça skor tahminimizi soracağız birazdan. O yüzden atlamadan izlerseniz sizler için daha faydalı olmuş olur. Değerli dostlar, beklediğimiz gibi bir Dünya Kupası mı geçti? Yani son 16'dan sonra bence güzel olmaya başladı. Gruplarda biraz sıkıntılıydı işler. Ondan sonrasında da hani bizim için olsun, futbol severler için olsun, yani izleyenler için de aynı şekilde. Ama son 16'dan sonra güzeldi. Basketbollara falan yöneldik biz iddiacılar olarak hani bunu oynarken. Ama seyir zevki olarak bence yarım kalan bir böyle damakta tat olmuş oldu. Mesela Ronaldo'nun elenmesi falan beni derinden etkiledi, üzdü açıkçası. Ama bakalım, burada da Fas'ımız var. Fas'la ne yapacak onu konuşacağız. Onu söyleyeceğiz değerli dostlar. O zaman videomuza geçelim. Günün skor sorusuyla başlayalım. Günün skor sorusu Fransa-Fas doğal olarak. Yorumlar kısmına yazıyoruz değerli dostlar skor tahminlerimizi. Bilen bir kişi Telegram VIP grubumuza alıyoruz. Atıyorum 10 kişi bildi. Bu 10 kişi arasından çekiliş yapıyoruz. Hakkaniyetli bir şekilde Google üzerinden çekiliş yap sayfasından çekiliş yapıyoruz. Bilen bir kişi Telegram VIP grubumuza alıyoruz. Kazanan kişiyi nereden açıklıyoruz? Hemen açıklama kısmında herkes açık Telegram grubumuz var. Oraya geldiğiniz zaman oradan gün içerisinde arkadaşlarımız paylaşıyor kazanan dostumuzu. Ondan sonrasında da teyit edildikten sonra gruba ekleme yapılıyor değerli dostlar. Onu belirtmiş olayım. Oradan bu arada tahminler de paylaşıyorum. Maç tahminleri de paylaşıyorum. Herkes açık Telegram grubumuzdan ücretsiz şekilde videolarımıza yeteri kadar beğeni gelirse ya da arada kafamız esteli deli olursa paylaşımlar da yapıyoruz. Onu belirtmiş olayım. O yüzden oraya katılmayı da unutmayın. Aynı zamanda şunu da söyleyeceğim. WhatsApp grubumuzla ilgili görüşlerin, yani sorularınız varsa onlarla ilgili bilgi almak isterseniz yorumlar kısmına giriyorsunuz. En sabitlenmiş tepedeki, en tepedeki yorum benim WhatsApp linkim. Tıklıyorsunuz, WhatsApp'tan direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Yani biliyorsunuz WhatsApp grubumuzda kasa yönetimi yapıyoruz. Neye ne kadar atacağınıza kadar her şeyi biz söylüyoruz A'dan Z'ye. WhatsApp grubumuzla ilgili bilgi almak isterseniz de, gruplarımıza katılmak isterseniz de hemen yorumlar kısmına gelin. Dilerseniz yorum yapın, biz size ulaşırız. Dilerseniz de hemen en tepedeki sabitlenmiş linkten tıkladığınız zaman direkt birebir WhatsApp'tan benimle iletişim kuruyorsunuz. Oradan WhatsApp grubuyla ilgili sorularınızı da alırız. O zaman geçelim Fransa-Fas karşılaşmasına değerli dostlar. Onu belirtelim.
Şimdi babalar burada Fasçıyız. Onu söyleyelim yani. Fas kazansın, Fas bir üst tura çıksın diyoruz. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim babalar. Şimdi burada Fas cephesine baktığımız zaman Hırvatlarla berabere kaldı. Tek tek gidelim maçlarında. Güzel bir oyun var mıydı? Fiziğe dayalı bir oyun vardı. Aslında teknik anlamda biraz korkuyorlardı. Belki ikinci, üçüncü maç olmuş olsaydı şeyi yenebilirlerdi. Hırvatistan'ı yenebilirlerdi, onu söyleyeyim. Devamında Belçika'yı 2-0 güzel mağlup ettiler. 2-3 golünü almıştık o maçta da hatırlıyorum. Son dakikalarda güzel gollerle 2-0 mağlup ettiler ve Fas'ımız orada kazanarak çıktı. Kanada karşısında da hızlı bir başlangıç. Sonrasında yormadılar kendilerini. İspanya'yı zaten biliyorsunuz neler yaptılar. Portekiz'i tek golle mağlup ettiler. Ama işte şöyle bir durum var. Portekiz maçında Chedira var. Biliyorsunuz Serie B'de oynuyor. Ama önemli oyuncuydu onlar için. Gerçekten fizik anlamda önemli oyuncuydu. Sofyan Amrabat da var. Aynı şekilde bakacağız. O kırmızı kart yemişti Chedira. Sofyan Amrabat da Fas için önemli oyunculardan bir tanesi. Gerçekten güzel futbol oynuyorlar. Hakimiyle şey saymaya gerek yok zaten. Babalar burada şimdi Fas tarafına baktığımız zaman oyun anlamında biraz daha sert defans yapayım. Yani defansın sertliğine önem veriyorlar. Özellikle de tempolu defans yapıyorlar. Yani şimdi bazı takımlar vardır, tempolu hücum yaparlar. O takımlar tempolu hücum yaptığı sırada arka tarafta önemli boşluklar bırakırlar. Fas tempolu hücum yapıyor. Ön tarafını biraz daha seyrek bırakıyor. Ön tarafın hücum hattını biraz daha seyrek. Yani kontraları hızlı arayan bir takım aslında. Şimdi burada şöyle düşünelim. Hadi bir de Fransa tarafına bakalım. Fransa'yı normalde hiç kimseye anlatmaya gerek yok ama Avustralya ile saymayalım. O hani 4-1 yendiler maçını. Şov maçıydı. Danimarka karşısında zorlandılar bence, kötü Danimarka karşısında. Tunus maçını ben saymıyorum. Polonya'ya karşı güzel bir galibiyet aldılar. İngiltere karşısında güzel futbol oynadılar. Ama Harry Kane o penaltıyı kaçırmasaydı belki şu an farklı bir şey konuşuyorduk. Ama İngiltere mi Fransa mı istersin deselerdi Fas'ın karşısında ben Fransa'yı isterdim. Geçmişten dolayı. O yüzden Fransa'yı isterdim. Yani oyun anlamında zaten Mbappe'yi iyi kullanabilirse kapanan savunmaya karşı Griezmann'ın özellikle de etkili ortaları burada önemli olacaktır. Arka taraftan etkili ortaları önemli olacaktır. Ama baktığımız zaman tempolu hücum yapmaya çalışan bir takım var karşımızda. Burada Didier Deschamps bakalım nasıl bir senaryo çizecek Fas karşısında. Çünkü Fas kapanan bir takım. Ön tarafı seyrek bırakan bir takım. Atıyorum, örnek veriyorum. Maç 0-0 gidiyor. Dakika 30'lar oldu.
Hani arayacaktır. Daha da çok basacaktır. Arka tarafta boşlukları daha çok bırakacaktır. Veyahut da velev ki Fas bir gol atarsa, öne geçerse o zaman bizim iş olur diye düşünüyorum. 1-0 öne geçerse. Çünkü Fas savunma yapmayı bilen bir takım olduğu için Fransa'nın bir gol yedikten sonra özellikle de dakika ilerledikçe daha da çok el ayağa dolaşıp daha da çok kontraya müsaade eden bir takım olacak. O öyle bir hale gelecek. Çünkü final maçı varını yoğunu vereceksin ortaya. Ama bu takımı unutmayalım ki bir tane Dünya Kupası'nı kazandı. Yani bundan 4 yıl önce bir önceki Dünya Kupası'nı kazandı. Hemen hemen aynı takım. Tabii ki çoğu oyuncular değişik olabilir lakin hani o zamanki Mbappe'de şimdiki Mbappe de aynı Mbappe. Adamlar o yaşında Dünya Kupası kazandılar. Baktığımız zaman burada ne alınır bahis anlamında? Şimdi o kadar konuştuk. Şu şöyle olur, bu böyle olur falan diye. Babalar ben hani aslında sıcak bir oyun bekliyorum. Hani öyle soğuk bir oyun beklemiyorum. Sıcak bir oyun bekliyorum. Yani Fas'ın da aslında ben tamamen kapanayım 90 dakikaya götürdün ne olacak? Uzatmaya götürsen ne olacak ki? Onlar da bence atmaya çalışacaklardır. Yeri geldiği zaman farklı taktiklerle atmaya çalışacaklardır. Ha, kadro kalitesine baktığımız zaman elbette Fransa daha üstün. Şimdi burada mesela normalde yazarsın değil mi? Ev sahibi 1.5 üstünü yazarsın. Normal bir maç olmuş olsa, şu maç normal bir maç olmuş olsa ev sahibi 1.5 gol üstü yazarsın. Ama ben yazmayacağım. Ben Fas'ımızın inşallah çıkacağını düşünüyorum. Yani istiyorum, düşünüyorum demeyeyim hatta da yani istiyorum Fas çıksın. Ama iddaa tahmini olarak duygusal bakmadan direkt toplam gol yani TG 2-3 gol. Toplam gol sayısı 2-3 golü değerlendirebilirsiniz 1.78 oranla. Mesela bu maça maç önü yüklenilir mi? Elbette hayır. Yani maç önü gidip de benim 10.000 lira kasam var diyelim. Yüksek oynayanlar için söylüyorum. Gidip de %50'sini basmam. Benim 1000 lira kasam var diyelim. 500'ünü basmam. Öyle bir maç söyleyeyim. Canlıdan değerlendirilir. Sıradaki golleri alınır. İlk yarı 0-5 gol üstü alınır. Yüksek açılır çünkü bunun oranı. 5. dakikada daha farklı seviyeye gelir. Korner alınır canlıdan, onu söyleyeyim. Ama bir de sürpriz olarak yani bunu finale çıkarsak inşallah orada da deneyeceğim. Ben bu zamana kadarki bütün maçlarında denedim Fas'ın. İlk maçı hariç, Hırvatistan maçı hariç. İlk geçtiğimiz maçta sizinle paylaşmıştım. Totem olarak yapıyorum bunu. Geçtiğimiz maçta sizinle paylaşmıştım Portekiz maçında. Orada 8.5 üst kornerini aldık, geldi. Ama ilk korneri Fas kullanır. Çünkü daha Fas ilk korneri kullanmadı. Onu söyleyeyim. Karşılaştığı maçlarda. Hatta Fas zaten totalde de zaten korner kullanmamıştı. Portekiz maçında biraz çıktı ortaya. Burada ilk korneri Fas kullanır. 2.62. Bunu değerlendirebilirsiniz. Sürpriz olarak tabii ki. İdeal tercihimiz bizim bu maça TG 2-3 gol, yani toplam gol sayısı 2-3 golü değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Onun da yasal iddiada yani nesine de 1.78 oranı vardı. Almak isterseniz.
Evet, umarım Fas, Beşiktaşlı Saiz var biliyorsunuz orada. Hakimiler var, Ziyech'ler var. Güzel futbolcular var. Karşı tarafta da tabii ki var. Yani güzel bir Dünya Kupası olmasını istiyorduk. Müslüman bir takım buralara kadar geldi. En kötü 3. olsunlar diyorum ben. İnşallah en kötü 3. olurlar. Ama burada da çıksın baba ya, bir renk katsın. Eto bu arada Fas'ı yani Dünya Kupası başlamadan önce finale yazmış. Hani finale kadar geldiğini yazmış. Bakalım ne olacak burada. Yanına da kendi ülkesini Kamerun'u yazmıştı. Ama bakalım burada ne olacak? Belki Fas'ımız gerçekten de çıkar. Milli takımımız utansın. Hani o milli takımı yönetenler utansın. Bize ne hangi takımları destekletiyor? Kendi takımımızı desteklemek varken Fas'ı destekliyoruz. Bakalım neler olacak. Umarım kazanan Fas olur. Kazanan biz oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Skor tahminini yazmayı unutmayın. Velev ki WhatsApp grubu ile ilgili bilgi almak isterseniz de yorumlarda sabitlenmiş yorumlardan direkt giriyorsunuz. WhatsApp linkim var. Tıklıyorsunuz. WhatsApp'tan birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.